Göstereceğim taktik oyunları değiştirecek. Şimdi size göstereceğim taktikle nasıl ücretsiz olarak bu işi bedavaya tüm dünya platformlarında satabileceğinizi anlatacağım. TikTok Dropshipping inanılmaz derecede ilerlemiş bir sistem modeli. Yapay zeka ile videolarınızı oluşturup hem affiliate marketingden ya da arzu ederseniz kendi ürünlerini drop yaparak satma imkanı sağlıyor. Benim İngiltere'de çalışan arkadaşım sadece affiliate marketingden aylık yüz bin pound para kazanıyor. İşte bu videoda onun bana göstermiş oldukları ya da dropshipping'de benim yıllardan beri yapmış olduğum sistemde nasıl para kazanacağınızı iki tane özel taktiği birleştireceğim. Nasıl yapacağınızı da göstereceğim.
eBay'di, Amazon'du, Etsy'di, Shopify derken TikTok Shop artık karşınızda arkadaşlar. Uzun zamandan beri bu dükkanlarda çok rahat bir şekilde dükkanlarınızı açabiliyor ve ürünlerinizi tüm dünyaya satabiliyorsunuz. Bu TikTok Shop nedir, nasıl çalışır, onun hakkında kısa bir bilgi aktarayım. Şimdi TikTok Shop görmüş olduğunuz üzere sevgili arkadaşlar, dükkanlarınızı TikTok'ta satıyorsunuz. Bazı satıcılar ya da influencerlar geliyor, sizin videoların altına paylaşıyor. Ben çoğu e, şeylerin altında sürekli olarak paylaşıyorum ve insanların ürünlerini almasını sağlıyoruz. Şimdi burada önemli olan şey TikTok Shop'a nasıl kayıt olacaksınız? Bunları adım adım göstereceğim. E, kayıt olduktan sonra sizlere dört tane option verecek. Ya isterseniz telefondan, isterseniz toplu bir şekilde Excel C S V formatında, isterseniz dükkanlarınızı burada arzu ettiğiniz takdirde Shopify, Amazon, Etsy dükkanlarınızdaki ürünleri listeleme sürecini yapabileceksiniz ki bu mükemmel bir şey. Yani çok aynı ürünleri farklı mağazalarda satacaksınız. Burada size gösteriyor hangi mağazalarda Shopify, Amazon ve diğer multiple channel bölümüne geldiğinizde daha detaylı şekilde nereden listeleyeceğinizi de göndereceksiniz ki ebay dükkanınız varsa harika bir şey bu. E, ya da Amazon, oradan da ürünlerinizi satabileceksiniz. Buradan bulmak istiyorsanız direkt artık hangisiyle çalışıyorsanız karşınıza çıkacak ve en sonunda da arkadaşlar dükkanınızı oluşturduktan sonra ürünlerinizi listeleyip arzu ederseniz de ister affiliate'ten ister de marketing yaparak reklam çıkarabileceksiniz. Her şeyden önce TikTok'ta iki çeşit para kazanma yöntemi var. Bir tanesi benim gibi satan ürünlerin, kişilerin ürünlerini video çekerek yapay zeka ile direkt TikTok dükkanlarınızda, yani hesabınızda paylaşıp ürünü linkleyebiliyorsunuz. Linkledikten sonra insanlar oradan alınca da size komisyon geliyor.
Peki arkadaşlar, TikTok'ta eğer ürünlerinizi pazarlamak istiyorsanız TikTok'un affiliate marketing sistemiyle yapmanız gereken tek şey şu. TikTok'ta bir video oluşturacaksınız. Buraya geldiğiniz kısımda, bu birinci kısım bu arada, affiliate'le nasıl para kazanırsınız.
There's your potato. There.
Burada görmüş olduğunuz gibi bir kategori seçeceksiniz. Top Sales bölümüne gelerek hangi ürünlerin ne kadar sattığını görebiliyorsunuz. Bakın şu video, örnek veriyorum, Neredeyse bir milyon görüntülenme almış ve bu videonun altına koyulmuş olan link sayesinde arkadaşlar binlerce, yüzlerce insan bu üründen satın alıyor ve aldıktan sonra bu ürünün hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
I can't believe I
Sizler sadece affiliate'den gelen parayı sağlıyorsunuz ve çok ciddi anlamda paralar kazanılıyor. Tek yaptığınız otuz saniyelik bir video çekmek ama ben yüzümü göstermek istemiyorum diyorsanız yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi arkadaşlar, ürünü buluyorsunuz. Ürünü bulduktan sonra hangi ürün kategorisinde gideceğinizi ve en çok hangi kategorinin sizler için güzel içerikler çektiğini buluyorsunuz. Diyelim ki buradaki senaryoda Christmas geliyor. Christmas'la ilgili bir şey satmak istiyorsunuz. Hashtaglerine odaklanın. En çok şu an hangisi aranıyor? İngiltere'de örnek veriyorum şu an. Fırtına var. Ondan kaynaklı oluyor. Şimdi değil ama bakın yükselen bir hashtag. Aynı şekilde paid partnership yükselen bir hashtag. Rüzgarla ilgili bir şeyler satarsanız şu an inanılmaz derecede satıyor. Christmas party ve diğer şeylerde. Şarkıları da ona göre ayarlayıp videonuzu oluşturursanız saniyeler içerisinde işlem yapabilirsiniz. Ama ben yüzümü göstermek istemiyorum. Akın ne yapacağım? Hiç sorun değil. Şimdi ben bu ürünü buldum. Ben bu ürünün videosunu nasıl oluşturacağım? Tek yapmamız gereken create content diyoruz. Ürünümüzü buluyoruz. Ürünümüzü bulduktan sonra ürünün fotoğrafları yapay zeka ile geliyor ve burada saniyeler içerisinde ürünün bana yapay zeka içeriklerini ve hashtaglerini söylüyor. Generate video dediğimde çok kısa bir süre içerisinde yapay zeka benim için uğraşmadan bu video içeriğini oluşturuyor. TikTok şu an inanılmaz derecede ilerlemiş bir boyutta bunu yapıyor. Bunu oluşturduktan sonra yapay zeka altına ürünün videoyu paylaşırken ürünün tagini koyuyorum arkadaşlar. Videonun altındaki linke tıklayıp o dükkana gittiğinde ürünü satın aldığında tek olan şey arkadaşlar, bakın saniyeler içerisinde gördüğünüz gibi videoyu oluşturdu ve burada eğer isterseniz CapCut'tan da ayrıyeten sonradan değiştirmek istediğiniz şeyler varsa değiştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünün videosu hazır.
Our thickened stainless steel non-stick coating circular egg fry mold.
Wow, ürüne bakın. Almak istiyorum.
It's designed to give you the
Nasıl alacağım? Ve ürünün videosunu burada upload to TikTok deyip paylaştığınızda altta bir seçenek çıkacak. Altta çıkan seçenekte ürünü eklemeniz gerekecek. Bakın bu kısım çok önemli. Lütfen videoyu sonuna kadar izlediğinize emin olun. Kanala abone olup beğendiğiniz için de teşekkür ederim destekleriniz için. Çünkü güzel içerikleri Türkiye'de kimse sizinle paylaşmıyor. Ben kesinlikle şu an bunun en büyük ve TikTok marketing şu an bütün platformlardan daha hızlı bir şekilde ilerlediğini görüyorum. O yüzden arkadaşlar sizlere bu bilgileri paylaşıyorum. Add link bölümüne geliyorum. Product bölümüne tıklıyorum. Next diyorum ve bu ürün hangisiydi buradan buluyorum. Artık burada yazarak da ayrıyeten bulabilirsiniz. Buradaki senaryoda kitchen'la ilgili bir üründü bu. Bunun ürünün linkini bulmanız gerekiyor. Varsayalım, şimdi uzatmayayım ben. Kitchen yazalım. Şurada yazıyorum. Ürünü buluyorum ve diyelim ki buradaki senaryoda bu. Ben bu ürünü tıklıyorum arkadaşlar. Bana bu ürün eğer linki tıklayıp aldıkları zaman bana ortalama olarak beş pound'a yakın para veriyor. Ve günde bin tane satılsa düşünün arka tarafta ne kadar. Next diyorum, add diyorum ve video showcase arkadaşlar bu linki eklemiş oldum. Eğer farklı başka ürünlerde koymak istiyorsanız yine aynı şeyi tamamlayabilir ama alakasız olmaz. Mesela buradaki senaryoda kitchen'da olan bir ürünü izleyen birisi güzellik şeyi alabilir belki. Çünkü kadınlar genellikle alışveriş yapacağı için. Ama ürünle alakalı bakın dört tane koyabiliyorum. Ve post dediğimiz zaman bu ürün saniyeler içerisinde TikTok'ta yayınlanıyor. Milyonlarca insan görürse de ne oluyor? Satış başı para kazanıyorsunuz. Ne müşteriyle uğraşıyorsunuz, ne ürün kargosuyla uğraşıyorsunuz, ne de diğer şeylerle. Bu kadar basitti. Ama siz de benim gibi daha çok para kazanmak istiyorsanız ve daha büyük işler yapmak istiyorsanız, ki bu da e, güzel bir iş bana göre. Kesinlikle çok arkadaşım diyorum yüz bin pound kazanıyor aylık arkadaşlar.
Bu birinci senaryoydu. Eğer ikinci senaryoda sizler ürünlerinizi listeleyerek satmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bunu göstereceğim. Şimdi ilk yapmanız gereken arkadaşlar TikTok hesabı oluşturmanız. TikTok hesabında ürünlerinizi oluşturduktan sonra bazı bilgiler isteyecek. Bunları sisteme girersiniz. TikTok Shop yazarsanız direkt kayıt oluyorsunuz zaten.
Arkadaşlar TikTok'taki sistemde olaylar biraz farklı çalışıyor. Nasıl? Eğer TikTok'ta ürünlerinizi listelemek istiyorsanız TikTok'ta bir shop açmanız gerekiyor ve İngiltere'den açıyorsanız da arkadaşlar bazı ayarları yapmanız gerekiyor. Buradaki ayarlarda TikTok'ta nasıl Amazon'da bir ürün listeleyip farklı bir şekilde satış yapıyoruz ya, yazılımları bağlayarak ya da eBay'de yazılımları bağlayarak. Burada app'ler üzerinden ilerliyor. Yani Shopify sistemi gibi düşünün. App Store bölümüne geliyorsunuz ve App Store üzerinden arkadaşlar buradan dropshipping olarak yazdığınızda sizlere S A P, Avasam ve diğer toptancıları gösteriyor. Printful, ben AppRollo ile çalışıyorum ama sizler arzu ettiğiniz takdirde bu altı tane toptancı ile çalışabilirsiniz. Peki bu altı toptancı ne yapıyor? Bu görmüş olduğunuz altı toptancı arkadaşlar ürünlerinizin listelemesinden siparişinin otomatik geçimine kadar işlemleri yapıyor. Fakat C J ile dropshipping ile çalışmak istiyorsanız yapmanız gereken bazı önemli ayarlamalar var. Peki bunlar ne? Burada arkadaşlar ne yazık ki ürünlerin çıkış adresinin doğru bir şekilde ayarlandığına emin olmanız gerekiyor. Nasıl? Eğer ürünlerinizin satışını gerçekleştirmek istiyorsanız burada belirtmiş olduğunuz adresinizi, çıkış adresinizi aynı o toptancının adresi yapmak zorundasınız. Bunu ayarlar bölümünden yapabiliyorsunuz. Yani şunu demeye çalışıyorum sizlere. Siz İngiltere'de ya da Türkiye'de yaşıyorsunuz ve toptancınızın adresi, ürün çıkış adresi Çin'de. Buradaki hesapta ne yazık ki sevgili arkadaşlar işlemlerinizi yapmak istiyorsanız Çin'deki ürün çıkış adresi yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde ürünü listeleyemeyeceksiniz. Ayrıca TikTok artık fulfillment sisteminde İngiltere'ye taşıdı. Yani Amazon'da F B A şeklinde ürünleri depoya gönderip nasıl gönderiyorsak aynı şekilde artık buradan TikTok üzerinde de hızlı bir şekilde ürünlerimizi gönderebiliyoruz. Yani TikTok'ta artık F B A iş modeline döndü ve müşterilerine en hızlı şekilde ürünleri göndermeye uğraşıyor. Şimdi bundan sonraki süre içerisinde bunu yaptıktan sonra App Store bölümüne geliyorsunuz. Çalışmak istediğiniz kargo şeyini ayarlıyorsunuz. Size göstereceğim üç tane gizli toptancı var. Zaten bunlar çalışıyor. Subdrop arkadaşlar buradan aynı görmüş olduğunuz gibi ürünleri buluyorsunuz. Bir tuşa basarak ürünleri saniyeler içerisinde dükkanınıza listeliyorsunuz. Ya da aynı şekilde AppRollo'yla Sonuna kadar izlediğinizde nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Ayrıyeten de Avasome'da. Avasam gerçekten Amazon'da, eBay'de ve diğer marketlerde de ürünlerinizi listeleyebileceğiniz harika bir toptancı ve inanılmaz derecede arkadaşlar içerikleri var. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi eBay'de ürün listeleyebiliyorsunuz. Burada ürün listeleme süreci biraz farklı. Gördüğünüz gibi Shopify, Wix, Amazon, eBay, e-commerce ve TikTok dükkanlarınızda işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar ürün fiyatlandırması, stok değişimi ve stok gönderimine kadar da işlemleri otomatik olarak yapıyor ve sizin yapmanız gereken hiçbir şey kalmıyor. Sadece tek yapmanız gereken ürünleri bulup ürünleri listeleyip listeledikten sonra ürünlerin sistem tarafından gönderilmesini sağlamak. Eğer zaten günlük birine on dakika internette vaktinizi harcıyorsanız neden bunu sizin için para makinesi haline getirmeyin? Şimdi diyelim buradaki senaryoda ben bu ürünü satmak istiyorum. Christmas'la ilgili bu ürünü arkadaşlar ben eğer bu şekilde dükkanımda listelemek istiyorsam Avasome'ı yine burada göstermiş olduğum gibi TikTok dükkanıma bağlamam gerekiyor. Avasam yazıp Avasam Dropshipping Market bölümüne gelip bunu arkadaşlar hesabıma link yapmam gerekiyor. Şimdi ben bunu link yapmayacağım. Niye? Daha önce yapmış olduğum bir link var ama yapmak istiyorsanız buraya tıkladığınızda sizlere arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bazı süreçleri soruyor. Dükkanınızın adı ve diğer ayarları buradan işaretliyorsunuz ve ben bunu daha önce yaptığım için arkadaşlar şu an Confirm Install diyorsunuz ve dükkanınızın bazı şeylerini soruyor. Yaptıktan sonra burayı kabul edip dükkanınızı bağlıyorsunuz. Bu kadar basit. Ondan sonra artık yapmanız gereken bir şey yok. Artık dükkanınıza bağlı olan bir uygulama var. Sonra bundan sonraki aşamada bu bağlanma süreci gerçekleştikten sonra hesabınızın kayıt giriş işlemlerini yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra arkadaşlar buradaki bilgileri giriyorsunuz ve dükkanınızı bağlıyorsunuz. Ayrıca bunu yaparken arkadaşlar yine Subdrop'la da çalışabilirsiniz. Varsayalım C J ile yapacaksınız. Tekrar dediğim gibi bu kısım çok önemli arkadaşlar. C J bölümüne geldiğinizde burada dükkanlarınıza İngiltere değil, İngiltere olmayanı seçeceksiniz ve burada arkadaşlar şuraya tıkladığınız zaman sizlere sormuş olduğu burada diyor ki eğer işleminizi C J'den yapmak istiyorsanız bu adresi girmek zorundasınız. Bu adres bilgisine ulaşmak isteyen varsa lütfen yorumda ebay Dropshipping yazsın. Vermiş olduğum bilgilerden, linklerden ulaşabileceksiniz. ebay Dropshipping yazdığınızda ve kanalı beğenip abone olduğunuza emin olun. Teşekkür ederim dedikten sonra destekleriniz için. Şimdi arkadaşlar bu kısım çok önemli. Ben dükkanıma bu ürünleri nasıl listeleyeceğim her şeyi. Şimdi AppRolo ile ben çalışıyorum. Siz istediğinizde çalışabilirsiniz. Çünkü çok fazla bir şey vermiyor. Diyelim ki ben buradaki bu senaryoda şu hot selling, yani çok satan üründe import listesine atıyorum. Import listesine geldiğim zaman arkadaşlar burada My Dashboard bölümünde import list bölümüne geliyorum. Atmış olduğum ürünü burada buluyorum. Bakın bu oyunları değiştirecek bir şey. Push to store bölümüne tıklıyorum. Arkadaşlar ne diyor burada? This product is not stock in G B. İngiltere'de yok. Bu ürünü yüklemek ister misin? Amerika'daki warehouse'umuzdan istenecek. Açıkçası ben bunu istemem. Çünkü müşteriye geç geçecek ve müşteri ürünler diye yazacak. Gerek yok. Bunu da ekliyorum. Bu hangisini istiyorsanız ben bakacağım şimdi. Tekrardan bu sayfayı yenileyeceğim ve sayfayı yeniledikten sonra birazdan import listedekiler gelecektir önüme. Varsayalım ben bu ürünü listelemek istiyorum. Push to store diyorum. Bu da aynı şekilde İngiltere'de yokmuş. Bunun Ayarları var bu arada. Böyle zaten burada yazıyor İngiltere değil diye. Amazon vesaire. Print on demand da yapabiliyorsunuz. Haftalık en çok satılanlarda. Şu hoşuma gitti mesela, örnek veriyorum. Bunu import listing'e ekliyorum ve buraya geliyorum. Sayfayı tekrar yeniliyorum ve bu ürün birazdan import listing bölümüne düşecektir arkadaşlar. Sonra burada ben bu ürünü size göstermek amaçlı yapalım. Push to store diyorum. Push to store bölümüne geldiğimde bölüme bir bölüm çıkıyor arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Ne olur lütfen bunu doğru yaptığınıza emin olun. Kategoriyi doğru olarak seçin. Çünkü TikTok'ta eğer yanlış yaparsanız hesaplarınıza çok rahat bir şekilde restriction verebiliyorlar ve hesaplarınızı kapatabiliyorlar ya da bilgi isteyebiliyorlar. Ürünlerin fotoğraf bölümüne tıkladığınızda ürünleri ayrı ayrı seçmeniz gerekiyor otomatik olarak sevmek istediğinizi. Aşağı doğru iniyoruz. Açıklaması burada gördüğünüz gibi size chart ve diğer şeyler otomatik olarak geliyor. Burada arkadaşlar ürün cash on delivery or not, ürünü cash olarak göndermediğimiz için no diyoruz. Bundan sonraki süreçte ürünün fiyatını ayarlıyoruz. Ben buradaki ürünün fiyatını yirmi beş pound olarak ayarlıyorum. Siz kendinize göre. Inventory bölümüne tıkladığınızda arkadaşlar burada inventory bölümü çıkması gerekiyor ya da warehouse yapıyorsanız da ayarlamış olduğunuz warehouse, yani deponuzun adresi. Burada please select the product modify. Okay. Burada ürünü seçmemiz gerekiyor. Ok diyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar warehouse kısmı geliyor. Ok diyoruz tekrardan, yine gidiyor. Böyle olmuyor. Şurada kalsın. Tamam. elli dokuz tane ürünün stoğu var. Ürünün cost U S A bedeli bir nokta doksan sekiz, kargosu Amerika. Push to store dediğinizde arkadaşlar saniyeler içerisinde bu ürün dükkanınıza listelenecektir ve ürünlerinizi TikTok dükkanlarınızın içerisinden geldiğiniz zaman çok rahat bir şekilde satan ürünlerinizi de bulabileceksiniz. Peki bu ürünler nasıl oluyor? Bakın burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dükkanınıza geldiğinizde product bölümüne geliyorsunuz. Manage Product bölümüne geldiğinizde live bölümünde üç tane ürünümüzün aktif olarak olduğunu görebiliyoruz. Buradan tıkladığımızda da ürünün ön görüntüsünü yapıyoruz. Çünkü app üzerinden gözüküyor ve görmüş olduğunuz gibi bu ürün satışı gerçekleştiğinde artık bu yazılım ürünü alıp kargosunu müşterinin adresine kadar gönderiyor. Bakın bu kadar kolaydı.
Şöyle bir durumu fark ettim. Bu süreç biraz kolay gibi gözükse de zaman alan bir süreç. O yüzden, e, yorumlarda arkadaşlar kanala abone olun ilk önce lütfen. Desteğiniz için teşekkür ederim. Eğer, e, bu video gerçekten, e, bin yorum alırsa şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. O da gerçekten insanların istediğini anlayacağım ve ona göre bir hareket yapacağım. E, bin yorum alırsa arkadaşlar Turko Lister yazılımı bildiğiniz üzere eBay, Etsy, Facebook Marketplace gibi, e, Temu gibi platformlarda ürünlerinizi listeliyor. Nasıl mı? Şöyle mesela örnek veriyorum. Temu'ya gidiyorsunuz. Temu'da bir ürün buldunuz. Temu'yu açıyorum ve diyorum ki mesela ben bu ürünü Temu'dan eBay'e yükleyeceğim. Facebook Marketplace'e yükleyeceğim. Hemen eklenti geliyor. Ben copy to Facebook diyorum ve bu eklenti ne yapıyor? Hemen saniyeler içerisinde benim ürünümü buradaki bütün bilgileri kopyalayarak Facebook Marketplace'e atıyor saniyeler içerisinde. Ya da farklı bir yerden hangisinden yapıyorsanız artık. Şimdi aynı senaryoyu sizler için arkadaşlar buradaki senaryoda e, TikTok Shop için yapabiliriz. Eğer bu video gerçekten bin tane yorum gelirse doğru bir şekilde bunu da istediğinizi anlarsam, çünkü yazılım süreci zaman alan bir süreç, buna emek vermem gerekiyor takımımızla beraber. Eğer bununla ilgileniyorsanız aynı şekilde ben bundan sonra TikTok Shop'a buraya eklentiyi koyarım ve hangi ürünü listelemek istiyorsunuz? Diyelim buradaki senaryoda ben Amazon'dan bir ürün bulacağım. Şurayı açalım mesela Amazon nokta co nokta U K'yi ve dedim ki bu ürünü, bu tabii ki şey için geçerli olmayacak, TikTok Shop için. Diyelim ki ben bu ürünü satacağım. Tek yapmam gereken burada ç-, eklenti çıkacak. Sizin de yapmanız gereken şey bu olacak. Eklentiye basacağım. Eklentiye bastıktan sonra direkt sizin TikTok dükkanınızı açacak ama buradaki senaryoda sadece şu an Facebook açıyor. Çünkü daha eklemedik bu özelliği. Sonra İkinci butonda post data'ya basacaksınız ve gördüğünüz gibi bütün o fotoğrafları, linklerini, her şeyini açıklamasına kadar çekecek. Siz de saniyeler içerisinde TikTok dükkanınıza ürünlerinizi listeleyebileceksiniz. Bu kadar basit. Yani bu süreçlerle kopyala yapıştırla uğraşmayacaksınız. Peki dediğim gibi arkadaşlar, yorumlarda video beğenip e, toplamda bin tane yorum gelirse ben bu uygulamayı hayata koyacağım. Sizin desteğiniz ya da ilgilendiğinizi anladığım için, yoksa kendim için yapacağım. Ama tabii ki yine desteğiniz çok ama çok önemli. Umarım faydalı olmuştur. Artık TikTok'ta da ürünlerinizi satabilirsiniz. Kesinlikle satmanızı tavsiye ederim. Affiliate olarak satabilirsiniz. Yeni başlayacaksanız bence affiliate'e kayıt olun. Eğer üreticiyseniz kesinlikle ve kesinlikle, e, satıcı olarak kaydolun. Özellikle eBay'de ve Amazon'da satıyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. İnsanlar TikTok dükkanlarından günlük milyonlar kazanıyor. Hatta bir uygulama vardı, ben paylaşmıştım. Orada da kimin hangi dükkanın ne kadar para kazandığını da daha önceki videolarda göstermiştim. Oradan da detaylı olarak TikTok dükkanlarınızı analiz edebilirsiniz. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.